Ay, Ela'nın kapısı da böyle süslü süslü, kendisi süslemiş, bakar mısınız? Allah'ım çok güzel olmuş. Bugün Ela'yla. Ela uyanmadın mı daha? Aa, uyanmış bile. Ela, bugün nereye gidiyoruz?
Alışveriş merkezi.
Yuhu, ne yapacağız? Bir şeyler bakacağız değil mi?
Evet.
Ay.
Sonra belki oyun oynarız.
Evet, şu perdelerini bir aç bakalım. Bak perdelerin falan kapalı.
Evet.
Perdelerini bir aç.
Size sürpriz yapayım diye.
<laughs> Sürpriz mi?
Çünkü biliyordum nereye gideceğimizi.
Evet, şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra dişlerimizi fırçalayacağız. Abi nerede? Aa, Ege hazırlanmış bir de.
Burada.
Günaydın Ege'ciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Alışverişe.
Ne yapacağız? Bir şeyler bir şeyler bakacağız değil mi?
Bir şeyler bakacağız.
Biz de oyun alanına gideceğiz.
Tatilde. Evet.
Benim en merak ettiğim yer oyun alanı.
<laughs> Oyun alanına gideceğiz değil mi? Hadi kahvaltı yapalım o zaman. İnelim aşağıya. Sonra dişleri fırçalayalım.
Hadi gidelim.
<laughs> Yaptınız mı kahvaltıları? <laughs> Ne giyeceksin?
Önce yatağımı toplayayım.
Evet, yatağı topla. Evet, şimdi ne giyeceksin? Şimdi oyun alanında da oynayacağın için rahat bir şey giy bence.
Arkadaşlar şunu üstüme giyeceğim.
Şu pembe daha güzel değil mi? O daha güzel sanki Ela.
Ama
Pembe daha güzel bence.
Arkadaşlar ben aşağı iniyorum.
İniyor musun aşağıya? Sen hazırsın hadi.
ben bu pembe giyeceğim.
Sen tamam. Onu giyeceksin. Altına tight olarak.
Bugün pembe yapacağım kendim.
Aa, olur.
Şu olsun o zaman.
Olur, çok güzel olur. Rahat da edersin.
Pembe. Evet. Üstüme de pembe bir şey bulursam güzel olur.
İçine tamam.
Anne şu. Bunu buna giyerim.
Tamam.
Bunu üşürsem yanımıza alırım.
Ya artık onun üstüne giyinmez, çok kalın olur.
Tamam. Çorap.
Çorabını da seç.
Bu uzun mu?
Hı hı, uzun. Onu giyebilirsin. Tamam. İndikten sonra.
O zaman ben gelip geliyorum.
Yuhuu, saçları çok tatlı oldu Ela. Çok tatlı oldu. Hazır mısın gitmeye?
Evet.
Hı? Anne de hazırlansın. Ondan sonra gideceğiz değil mi? Çok tatlı oldun. Sen aşağıya abinin yanına in.
Sen de hazırlan, sonra gidelim.
Hazırlanın. Hazırlanınca geliyorum, tamam mı? Bay bay. <laughs> Hazır mısınız gitmeye?
Arkadaşlar. Şimdi evet.
Ha?
Gidiyoruz.
Hazır mısınız? Hadi atlayın arabaya. Gideceğiz yollara. Tamam mı? <laughs> İndiniz mi? Yürüyor musunuz şimdi Ela?
Evet. Evet.
Hadi bakalım gelin.
Geldik mi oyun parkına?
Evet, geldik.
Çok güzel.
Nereye geldik? Moi Park'a geldik değil mi? Şimdi giriş biletimizi alalım. Ondan sonra içeriye girelim. Neler oynanacak bakalım değil mi? Bunu mu oynayacaksınız?
Evet.
Tamam dur. Şeyimizi ödeyelim.
Kredi.
Three in a row gets the street bonus.
Aha, kum torbası. Ay tam Survivor'lık.
How many street bonuses can you get? Ready, go! Yes!
<laughs>
Biliyorum abi ben Survivor.
Go for the street bonus.
Oo, kum torbası gelene kadar. <laughs>
Hit them bags faster. Green street bonus.
Evet.
You know, the object of the game is to put the bag in the hole.
Hadi Ela sen de yapabilirsin. Hadi be.
Get 'em in the hole.
Anne sen beni izle. Anne bana bak.
Go for the street bonus.
Oo orada. <laughs> Her şey. Ah!
Game over.
Aa.
Bu kadar mıydı? Bitti ya.
Ben yokum ki.
Geçti ama.
Ben yok.
Dur şimdi söyleriz. Yardımcı Ela oynasın.
Aman boş ver.
Ela hayalet avcısı. Bak.
Ne haber teyze? Bay bay teyze. Ne haber teyze?
Ege hayaletleri mi vuruyorsun?
Bay bay teyze. Gel buraya kamera. Nasıl? Gel senden.
Bitti mi?
Yapıştırdı.
Altı tane vurmuşsun. Bu hala çalışmıyor mu ya?
Aman boş ver. Ben Bey.
Kim, kim kazanacak?
Ben bunu kaybetmem. Bu oyunun ustası.
<laughs> Sen mi kazandın?
Çocukluğumdan beri oynuyorum ben bu oyunu. Yemem. Hayır. Yemem. Yemem. Hayır.
Çok hırslı gördüm seni. Aa, aa, vur vur hepsini vur. <laughs> Sürprizliymiş bu birden. Vur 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 vur. Vur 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 çabuk daha hızlı.
<laughs>
Ben
O neydi ya?
Hepsini bitirmeye çalışın hadi.
Aa! Ya bu ne ya? Ay gülmekten.
Hadi bitmedi.
Ay gülmekten uyuyorum.
Hadi bunlar kaldı. Üst kata çıktık. Neye bineceksiniz?
Ben de şu oyun parkına giremem. Tabii ki giremem, benim boyum yetmiyor.
Ha? Geç şöyle Ege'ciğim. Hadi yürüyün. Gel gel bindin mi?
Biz nasıl takıyoruz?
Onu şimdi takacak abim. Hazır mısın Ela? İyi miydi çarpışan araba?
Çok. Bakın bu tarafa çeviriyorsunuz, bu tarafa gidiyor, bu tarafa çeviriyorsunuz, bu tarafa gidiyor.
Ters oluyor değil mi? Trene binecek misiniz Ege?
Ay ben korktum.
Bence şu trene binin aşağıya inmeden.
Ben de çok midem bulandı.
Bu derse niye girelim? Ayvalık'taki trenden daha korkunç değilse.
Evet.
Evet.
E niye iki kere bindiniz?
Çünkü çok eğlenceli.
Anne ben bir iki kere bir bacağım çarptım.
E iki kere istedim bir de binmek. Ha? Niye iki kere binmek istedin Ela?
Çok eğlenceli. Anne midem kalktı.
Devam ediyoruz.
<laughs>
Abi anne ben buna inemem.
Anne bu ne?
Bu ne? Ya bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum.
Anne bu ne?
Biri aşağıya çöküyor galiba bir.
Anne anne anne! Anne ne olur, anne ne olur!
Bak titretiyor. Bin üstüne titriyor.
Hayır anne istemiyorum.
İyi.
Titreme istemiyorum.
Gel geç buradan. Bak. Bak titriyor. Bak ayağını koy. Gel gel.
Hayır çok rahatlatıcı. Oh yok boğulma.
Bak bu da böyle hareketli.
Boğulma.
Oo! Ben göster.
Evet.
Aa, lan! Ah! Lazer istiyor da sen de gel.
Korkuyorum.
Lan duman var. Kafanda kentsel dönüşüm var.
<laughs> Hadi basın geçin. Bas Ela. Bir şey yok. Geç.
Hayır. Ne bu?
Bu çalışmıyor herhalde.
Tamam gel o zaman.
Girdin mi buna Ela?
Anne en sevdiğim yer geldi.
Ne?
Ha, çevireceksiniz ona.
Biz mi kendimize?
Çevir. Dikkat et. Kardeşine dikkat et.
Çek.
Dur önce sen çevir istiyorsan çünkü kardeşin düşebilir.
Survivor'da olsam be.
Fare. Abi fare.
Geç sen de. Dur bekle kardeşini.
Aa!
Bekle.
Aa!
Bekle aynı anda.
Yok anne. Ela yapsın. Çevireyim mi Ela bence?
Hayır hayır sen bırak kendisi çevirsin.
Hadi gel. Bitti. Bu muydu yani?
Ha, o kadar.
Gel. Haydi daha var. En korkunç yer geliyor.
Ne var?
Merdivenler de bir abuk.
Bu çıkış artık bence.
Hayır değil. Bir yerden geçmediğimiz bir yer kaldı. Sol sağ. Anne yine. Ela basma bence.
Ay dönüyor dönüyor.
Yok ben bunları yaptım. Ha bu çok güzel.
Aa bak bu da güzel.
Denesene.
Buna girin.
Bir bakayım. Ha kendimiz gidiyoruz. Git.
Anne ben bunlara basacağım.
Dur yavaş.
Anne! Çok başarılıyım ya.
Arkadaşlar burada bir şey var.
Ben Survivor'da olsam yani. Ya bir gidin Survivor'ı bırakın.
Arkadaşlar. Ben buradan geçmişim dönüyormuşuz sanki.
Kafamda kentsel. Hello. Aa, anne dönüyor muyuz?
Hayır ama öyle hissediyorsun.
Ve bitti.
Eğlenceliydi.
Anne bak Mert'in skuteri.
Kitap mı bakacaksınız?
Bak Mert'in skuteri. Bu büyük olan. Bu da Mert'in skuteri. Şu da elli kilometreyle gidiyor. Ben kitap değil başka şeyler bakacağım.
Ne bakacaksın?
Burada da
Ela.
ee, burada da aha Metetex. İşte bu. Metetex buldum.
Bırakıyorsun onu.
Bak burayı.
Jelibon almıyoruz. Evet.
Hani ne bunlar?
D N R'da değişik şeyler bakıyorlar.
Ben.
Gezmeye devam.
Evet arkadaşlar şimdi.
Evet, yoruldunuz mu bugün? Yoruldunuz mu?
Yemeği bekliyoruz şimdi.
Yemeğiniz geldiği zaman artık belki yorgunluğunuz biraz gider. Ne dersiniz?
Evet.
Ve öpçeğinde
Evet, bu alet ötünce ben gidip alacağım yemeğimi.
Artık pide mi yiyeceksiniz siz? Pideciler. İyi, hadi bakalım.
Ben tabii bir dürüm daha söylediğim için.
Yorgunsunuz. Aa, siz ne aldınız bugün?
He, arkadaşlar üç tane meçetek patek, paketi aldık.
Evet.
Bir tane e, kızlar çetesi.
Ay, o Ela'nın kitabı. Onu Ela'ya ver. Ela tanıtsın kitabını.
O zaman bunu Ela'ya vereyim. Şu anda bir saniye çok var. Öyle.
Hı hı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Geldik eve.
Geldik.
Yorucu bir gündü. Ellerini ağzına sürme Ela'cığım.
Yorucu bir gün, cidden yorucu bir gündü.
Çok kirli. Ellerimizi yıkıyoruz.
Evet.
Ve arkadaşları öpüyoruz.
Evet. Bugünkü yapmayı cidden unutmayın.
abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, biz günü bitirdik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşürüz.
O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.